Hazreti Muhammed bağışlayıcı ve merhametli miydi diye sorsam Müslümanların neredeyse tamamı evet cevabını verir, değil mi? Çünkü biz Müslümanlar Hazreti Muhammed'i müşfik, iyi kalpli, nazik, kibar, emin gibi güzel sıfatlarla tanımlarız. Yeri gelirse ayet hadis patlatırız. Tamam, o zaman ben cevabından emin olduğum bir soruyu neden sordum? Neden Hazreti Muhammed bağışlayıcı ve merhametli miydi diye bir başlık attım. Bir önceki videoda Tevbe 129'u 19 mucizesini nasıl dışladığını anlatmıştım. Güzel bir video olmuştu. İnşallah bu da öyle olacak. Bu videoda da Tevbe 128 üzerinde duracağım. Daha önce Tevbe 128-129 hakkındaki deliller diye bir video çekmiştim. Bir önceki videoda bu delillerin birincisini daha detaylı bir şekilde incelemiştim. Bu videoda ise 6. delili daha detaylı inceleyeceğiz inşallah. Bağlantıları açıklamalara koyacağım. Mutlaka o videoları da izleyin. Peki 6. delilde ne demiştik? Raufur Rahim ifadesi Kur'an'ın her yerinde Allah için kullanılıyor da burada neden peygamber için kullanılıyor diye sormuştuk. Özellikle altını çizmek istiyorum. Peygamberimizin Allah'a ait bir sıfatla anılması ile ilgili bir problemim yok. Örnek vereyim. 27. surenin 40. ayetinin sonunda Allah için Ganiyyun Kerim ifadesi geçer. 8.4'te Rizkun Kerim, 12.31'de Melekun Kerim ifadesi geçer. 23.116'da Arşul Kerim, 81.19'da Resulün Kerim ifadeleri geçer. Yani Allah için kullanılan Kerim sıfatı rızık için, melek için, arş için, Resul için kullanılabiliyor. Raufur Rahim böyle bir ifademi inceleyelim bakalım, ikna olacak mısınız? İki küme çiziyorum. Birisi Rahim, öteki Rauf kelimesi için. Kesişimleri de Raufur Rahim olsun. Kur'an'da bir tarama yapalım. Bakalım Allah için kullanılan bu kelimeler başka hangi varlıklar için kullanılmış? Verileri kuranmeali.com'dan alıyorum. Besmele'deki 19 mucizesi adlı videomda Rahim kelimesinin Kur'an'da 114 yerde geçtiğini söylemiştim. Şimdi bu verileri kümelerimize işleyelim. Kur'an'da geçen 114 Rahim kelimesini ve 11 Rauf kelimesini kümelerimize işledik. Bunlardan 9 tanesi Raufur Rahim şeklinde beraber geçtiği için onları da kesişim olarak yazdım. Bütün Kur'an'ı ele alacak olursak bu iki kelime eldeki mushaflarda sadece ve sadece Tevbe 128'de peygamber için kullanılmış. Ben bu bilgiyi edindiğim zaman görüyorum ki Rahim ve Rauf isimleri sadece Allah'a ait isimler. Çünkü hep bu şekilde kullanılmış. Az önce Kerim kelimesinin başka varlıklar için de kullanılabileceğini göstermiştim. Ama takdir edersiniz ki mesela öyle isimler vardır ki sadece Allah'a aittir. Mesela Allah kelimesi. Elinize bir musaf tutuştursalar siz de okurken şüphesiz ki peygamberiniz sizin için çok merhametli bir Allah'tır diye bir ifade görseniz onu kabul etmezsiniz, değil mi? Çünkü Allah ismi sadece Allah'a aittir. İşte Kur'an'da Rahim ve Rauf kelimeleri de Tevbe 128 haricinde sadece ve sadece Allah için kullanıldığından Tevbe 128'in Kur'an'dan olmadığına dair bir delil içeriyor. Besmele'deki 19 mucizesi adlı videomda Besmele'de geçen kelimelerin 19'un katı kez geçtiğini söylemiştim. Az önce paylaştığım kümelerdeki Rahim kelimelerini sayarsanız 115 kez geçtiğini görürsünüz. Tevbe 128 Rahim kelimesi içermesinden dolayı 19 mucizesine de muhalefet ediyor. Bu anlattıklarımla birlikte 1. ve 6. delillerimizi detaylandırmış olduk. Kısa ama vurucu bir video olduğunu düşünüyorum. Esenlikler.